Yemin dizisinden yeni bölüm kamera arkası görüntüleri gelmeye başladı. Yemin dizisinin kamera arkası görüntülerinde Gülperi'nin boşanmak istememesinin ardından Tülay'ın Gülperi'yi tehdit ettiğini görüyoruz. Fakat Gülperi bu sefer hakkını koruyarak Tülay'ı odasından kovacak. Emir de kapının arkasından Tülay ve Gülperi'nin konuşmalarını dinleyerek Tülay'ın Gülperi'yi tehdit ettiğini duymuş olacak. Bir diğer görüntüde ise Cavidan'ın Gülperi'ye destek olduğunu görüyoruz. İlk başlarda Cavidan Gülperi'yi sevmemişti fakat daha sonradan Cavidan Gülperi'yi sevmeye başladı. Bu yüzden Cavidan her daim Gülperi'nin arkasında duracak. Bir diğer görüntüde ise Kemal'in bir adres bulup Narin'i kurtarmaya çalıştığını görüyoruz. Fakat Kemal gittiği adreste Narin'i bulamayacak. Meltem daha önceden önlemini aldığından dolayı Kemal eli boş dönecek. Bir diğer görüntüde ise Narin'in kaçmaya çalıştığını, Meltem'in de arkasından koştuğunu görüyoruz. Narin kaçmaya çalışacak fakat Meltem buna izin vermeyecek. Böylelikle Narin bir kez daha yakalanmış olacak. Bir diğer görüntüde ise Emir ve Gülperi'nin beraber soba kurduğunu görüyoruz. Emir sobanın borusunu tuttuğu sırada gözüne toz kaçacak. O sırada Gülperi de sakın gözünü açma diyerek Emir'i düşünecek. Emir ise açtım artık gözümü çok net görüyorum diyerek Gülperi'ye mesaj vermiş olacak. Emir'in söylediğinden sonra Gülperi çok utanacak. Artık Emir halasının söylediklerini bir kenara bırakıp Gülperi'den ayrılmak istemeyecek. Peki sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmından bizlere kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Tekrardan görüşmek dileğiyle.